Allahu Allah min al rajim Bismillahi Rabbi alemin Ve salat ve salam ala Rasulina Muhammed ve ala alehi ve sahbihi Ecmain. Bu miraç olayında İsra suresinin birinci ayeti kerimesinde Allah'ın Celle Celaluhu vurguladığı şeylerden bir tanesi de Peygamber Efendimiz'in Allah'ın abdi oluşu. Abdiyeti, ubudiyeti, kulluğu. Kulluğu nazara veriliyor. Sübhanellezi esra bi abdihi. O şanı yüce Allah ki, eksikliklerden münezzeh yüce Allah ki kulunu yüce bir seyahate çıkardı. Gece seyahatine. Burada en yani ayetin devamını söylemiyorum çünkü birkaç sohbettir anlatıyoruz. Buradaki abdihi kelimesine dikkat çekmek istiyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her şeyden önce bir kuldur. Çok yüce bir kuldur. وَمَا اَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةَ alemin <الْعَالَم۪ين> ile anlatılan bir kuldur. Enbiya Suresi 107'de. Bütün alemlere rahmettir. O fahri kainattır. Bütün alemlerin fahridir, öğünyüdür. Doğru. Onu ilahlaştırmadığımız müddetçe, sapıtmadığımız müddetçe, yüceltebildiğimiz kadar yüceltebiliriz. Çünkü o her türlü övgülere layıktır. Allah onu övmüştür. Ezanlarda adını yüceltiyor. Kametlere koymuştur. Namazda, tahiyyatta onun adını okuyoruz. Kelime-i şehadette onun adını okuyoruz burada vurgulanan şey abdihi aman ha ilk mesaj unutmayın o bir kuldur. Çok yüce mertebelere eriştirdim. Yedi kat semaları geçirdim. Cemalimle müşerref ettim. 90 bin kelam ettim. Ama onun kul olduğunu unutmayın. Hristiyanlar bakın nasıl saptılar. İsa Aleyhisselam'ı öveceğiz derken Allah'ın oğludur, Allah'ın bir parçasıdır dediler. Ekanemi selase falan Allah korusun. Bizde o olmaz Allah'ın izniyle. Alime şehadette bile ne diyoruz? Eşhedü en la ilahe illallah. Allah'ın birliğini, varlığını ve birliğini tasdik ettikten sonra kelime-i şehadette şehadet ediyoruz, şehadet getiriyoruz. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Yine şehadet ederim ki inanırım, tasdik ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu, önce kulu diyoruz bakın. Kulu ve Resulüdür. Kulu, önce kulu. Tabi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öncelikle kuldur. Fakat buradan yola çıkarak onun bir beşer, onun bir insan olması yönüne takılıp kalanlar da var. Allah'tan korkmak lazım. Doğru Muhammed beşerdir sallallahu aleyhi ve sellem. O da bizim gibi yer içer, yatar, uyur, dinlenir, evlenir, yorulur. Onun da bazı ihtiyaçları var, insandır ama bizim gibi sıradan bir beşer, sıradan bir insan değildir. Muhammedun beşerun velakin leyse kel beşer. <laughs> Bel huve yaqutatun ve nasu kel hacer. Ne güzel söylemiş büyüklerimiz bunu. Muhammed de doğru bir insandır. O da el ayağı gözü kulağı dili dudağı var insandır. Ama sıradan bir insan değildir. O Allah'ın yüce kuludur. O peygamberlerin serveridir. Evliyanın rehberidir, en yücesidir. O Allah'ın övdüğü ve örnek gösterdiği bir insandır. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ dedi. Yani Ahzab suresi 21. Muhakkak ki Peygamber Efendimiz en yüce rehberdir, en yüce örnektir. Kur'an söylüyor. Ben tabi o ayetlerin bazılarını tam okumuyorum. Konumuzu ilgilendiren kısmını iktibas ediyorum. Bu caizdir tabi. Yoksa yani لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْاَقِدْ وَذَكَرَ اللّٰهَ Biliyorsunuz ayetin tamam böyle de. Yani Peygamber Efendimizin örnek, en yüce örnek olduğunu, en yüce önder ve rehber olduğunu vurguluyor. Allah vurguluyor. Övmekle biz bitiremeyiz. Yeter ki onu ilah derecesine çıkarıp da kulluktan uzaklaştırmayalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet bir kuldur ama deminki söylediğim o Arapça büyüklerimizin söylediği cümle kuldur fakat sıradan bir kul değildir. Nasıl ki taşlar vardır. Taşların da çok çeşitleri vardır. Sıradan çakıl taşıyla bir yakut ya da bir elmas aynı mıdır? Aynı değerde midir? Arasında değer bakımından, kıymet bakımından dağlar kadar fark vardır. Değil? İster Peygamber Efendimiz'e de yakut deyin, ister elmas deyin, sıradan bir taş değildir o elmas. İşte peygamberimiz de yakut gibidir, elmas gibidir, sıradan bir insan değildir. O Allah'ın bizzat övdüğü, Allah'ın alemlere rahmet dediği, Allah'ın bizzat eğittiği ve öğrettiği. Hatta Cebrail Aleyhisselam'ı bile geçen ona bile "Levde em emleten Bir parmak buradan öte taşsam yanarım." dediği la mekan olan yerlere gitmiştir, alemlere gitmiştir. Mekansızlığa, zamansızlığa, en yüce alemlere yürümüş gitmiştir. Peygamberimiz aleyhisselam kuldur fakat sıradan bir kul değildir. Bir kere bize peygamberimizin kulluğu nazara veriliyor. Hiç unutmayın önce kuldur. Sonra da Resul'dür tabii ki. İkincisi peygamber efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin abdiyeti ubudiyeti kulluğu nazara verilerek o en yüce alemlere kulluğuyla yücelmiştir. Bu vurgu yapılıyor. Yani haşa armut ağzıma düş değil. Hazıra konmuş değil. O Allah Celle Celalü tarafından sonsuz geleceği, geçmişi bilen Allah Celle Celaluhu tarafından bilinmiş onun en yüce bir kulluk oturuya çıkaracağını Allah bilmiş zaten. O adeta dişiyle tırnağıyla yücelmiş. Ondan bir kulluk beklenmiş. O en yüce rehber olan peygamberimiz, en yüce örnek olan peygamberimiz kendisinin kapasitesini Allah'ın verdiği sermayeyi en güzel bir şekilde kullanarak inkişaf ettirmiş. O inkişaf ettirdikçe Allah yeniden kapasite vermiş, yeniden inkişaf ettirmiş hayırlarda kullanarak böylece Allah'ının hep önünü açmış. Allah salih kulların önünü sürekli açar. Kendisine verilen nimetleri hayırda kullananın Allah nimetleri başından aşağıya atırır. Yeni nimetler verir. O tekrar onu da Allah yolunda kullanır. Allah yenisini verir. Önünü sürekli açar. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam velayetiyle yücelmiş. Aynı zamanda nedir Peygamberimiz? Velidir. Velayette, velilikte, evliyalıkta da rehberdir. Ahmet, oluşu Ahmediyeti Allah'ı en yüce bir şekilde ona kulluk edişiyle Ahmet ismiyle müsemma olan peygamberimiz en yüce kulluk ortaya koymasıyla velayet ayağıyla gitti velilik evliyalık yoluyla gitti sonra oradan Allah'tan aldıklarını tebliğ için Risalet yoluyla geldi ya da ümmetini de gelip alıp götürmek için Risaletiyle geri döndü geldi şefkat etti onları merhamet etti onları da alıp götürebilmek için işte Peygamberimiz Aleyhisselam Demin de dedik Ya Hesap Suresi 21'deki en yüce örnek olması ve önder olması. Peygamberimiz peygamberlikte de peygamberlerin serveri olduğu gibi, önderi, rehberi en yücesi olduğu gibi evliyanın da sertacıdır. En üstünüdür, onların da örneğidir. Yani mucizede de örnek insandır, mucize göstermede. Bütün Peygamberlerde en önedir, peygamberlerin önündedir keramet göstermede de en yücedir. Allah'ın izniyle. Demek ki Peygamberimiz Aleyhisselam kendisinden beklenen kulluğun çok ötesinde bir kulluk çıkararak en yüce mertebelere sıçrayıp gidebilmiştir. Kendinden beklenen ötesini yapmıştır. Diğer önemli bir madde burada kulluğun nazara verilmesinde. Hani İsra suresinin birinci ayet-i kerifinde لِنُّرِيَهُ مِنْ diyor aynı zamanda. Yani ona ayetlerimizi bir takım ayetlerimizi göstermek için öyle bir seyahate çıkardık diyor. Evet peygamberimiz Aleyhisselam'a Allah semaları göstermiştir, melekleri göstermiştir, peygamberleri göstermiştir. Cenneti göstermiştir, cehennemi göstermiştir, gezdirmiştir. Ve kürsüyü, arşı da geçmiş, mekanı la mekan olmuştur. Sidretül Muntaha'ya, sonların en sonuna, en ilerisine gitmiş Kabe Kavmi Seyni ev ile anlatılan imkanla vücub arası aleme, hiçbir mahlukun giremeyeceği, sadece Peygamberimizin gireceği bir aleme gitmiştir. Yani uluhiyet alemi de değil, mahlukat alemi de değil, sidresi, münteha olan, son olan Allah'ın vücub, imkan vücub arası alemine gitmiştir. Demek ki Peygamberimiz Aleyhisselam'a Allah Celle Celaluhu en yüce ayetlerini göstermiş, kader kalemlerinin nasıl cereyan ettiğini, işlediğini, kainatın cereyan ediş şeklini, hepsini göstermiş. Ve cemali, bakemaliyle müşerref kılmıştır. Evet, bunların her biri birer ayettir. Aynı zamanda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da Allah'ın varlığının, birliğinin, kudretinin, rahmetinin, hikmetinin, yüce isimlerinin bir delili ve ayetidir. En yüce ayetlerden bir tanesi de Peygamberimizin ta kendisidir. Onu da bütün alemlere göstermiştir. Bütün enbiya'ya tanıtmıştır. Bütün semavatın meleklerine, ruhanilerine tanıtmıştır. Bütün alemlere rahmet oluşuyla, bütün alemlere örnek ve önder oluşuyla ve ayet oluşuyla göstermiştir. Bir mesele de budur. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, insanlığın, hani insanlar için ne deniliyor? İnsan Allah'ın en yüce mahluku. Ahseni takvimde yaratılmış. Laqad halaknal insane fi ahseni takvim diye anlatılıyor ya Tin suresinde. Allah'ın en yüce kulu. En yüce kapasitede, en yüce formda, kıvamda yaratılmış. Eğer o kendisine verilen o güzelliği, kıvamı korursa, inkişaf ettirirse, kapasitesini çalıştırır, inkişaf ettirirse melekleri bile geçeceğini işte peygamberimiz fiilen tasdik etmiştir bizzat ispat etmiştir. Yani insanın eşrefi mahlukat oluşunu, bütün mahlukatın en üstünü oluşunu çalışırsa, çabalarsa a'lâ-yı illiyyine yani en yücelerin daha yücesine çıkabileceğini, melekleri bile geçeceğini fiilen ispat etmiş, tasdik etmiştir. a'lâ illiyine gitmiştir. Eşrefi mahlukat olduğunu göstermiştir. Hatta emaneti kübrayı, yüklenilen o en yüce emaneti en güzel bir şekilde temsil etmiş. Orada Allah'ın cemaliyle müşerref olmuştur. Hatta şunu bile söyleyebiliriz aklıma bir şey daha geldi. Bakara suresinde zannediyorum 34. ayet-i kerimede var ya Adem aleyhisselama meleklerin secde etmesi meselesi. Ve iz kunna lil malaikati li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara Diyor ya Allah celle celaluhu Melaike-i Adem Aleyhisselam yaratıldığında mahlukatın eşrefi, halife-i ruhu zemin ona saygı secdesinde bulunun. Onlar saygı secdesinde bulunmuşlar. Ona inkıyat edeceklerini, tabi olacaklarını, o onun yüceliğini tanıyacaklarını göstermişler. Ancak şeytan diretmiş. Ben hayrun mint demiş değil mi? Ben daha hayırlıyım. Halaktahu mintin. وَخَلَقْتَنِي مِنْنَارَ ''Beni ateşten yarattın, onu topraktan yarattın.'' demiştir. Böylece kibirlenmiş, gururlanmış, diretmiş ve böylece batıp gitmiş kafirlerden, nankörlerden olmuştur. Şimdi bunu niye söyledim? Adem Aleyhisselam'da ve onun şahsında anlatılan bu olayı Peygamberimiz Aleyhisselam fiilen göstermiştir bize ve bütün kainata. Adem Aleyhisselam'ın oğullarından, evlatlarından, evladı Adem oğlu olarak adam olarak Adem olarak adam olarak adamların adam olarak Aleyhissalatu vesselam yücelmiş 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 Adem Aleyhisselam'da bütün peygamberleri de geçmiş hiç kimsenin varamayacağı en yüce en ala makama gitmiş otağını kurmuş Habibullah oluşunu göstermiş böylece bütün melaiki kiram ona teşrif açılık yapmış hizmet etmiş, hürmet etmiş, tasdik etmiş, takdir etmiş. İşte bu dahi Peygamber Efendimiz'in kulluğuyla hangi mertebelere eriştiğini bize göstermesi, bütün aleme göstermesi bakımından çok önemli olmuş. Ayrıca bize yine tekrar Allah Celle Celaluhu bir mesaj daha veriyor burada. Siz de ey kullarım, peygamberane yaşarsanız, siz de kulluğunuzu güzel yaparsanız, güzel bir şekilde Allah'a ubudiyet ortaya koyarsanız, abd olursanız, abdiyet içerisinde olursanız sizi de yüceltirim, uruc ettiririm. Yüceltirim, yüceltirim, yüceltirim. Meleklerin bile kendisine gıpta ettiği insanlardan birisi haline getiririm. Öyleyse siz de yücelmeye bakın, elmaslaşmaya bakın, kömürleşmeyin. Biliyorsunuz kömürün de elmasın da ortak özelliği temel maddeleri aynıdır. Karbon. Evet İkisinin de, yani elmasın da, kömürün de temel maddesi karbon. Ama elmasla kömür arasında dağlar kadar fark vardır. Evet, Peygamberimiz de insandır, Ebu Cehil de, Firavunlar da insandır. Ya da Ebu Bekir radıyallahu anh da insandır, Ebu Cehil de insandır. Ama birisi elmas ruh, tabiri caizse öbürü de kömür ruh. Birisi âlâ illiğine layık, yücelerin yüzüne öbürü de esveli safilin aşağıların aşağısına. Birisi melekleri de geçip yücelirken öbürü de şeytanlardan bile aşağı inmiş. Demek ki insan öyle bir kıvamda yaratılmış ki yücelirse en yücelere melekleri geçerek gider. Alçalırsa tedennisi de tedenni aç alçalmasıyla şeytanı bile geçer alçalır da alçalır. Öyleyse bize de burada yine bir mesaj daha veriliyor ki aman bak kendinize dikkat edin peygamberane yaşayın, onu örnek alın, onun yolunda ruhlarınızı yüceltmeye, cennetlere layık bir hale gelmeye çalışın. Kendinizi cehenneme kömür haline getirmeyin, elmaslaşmaya bakın. Rabbim bizleri de kulluğunu en güzel bir şekilde yapan, peygamber efendimizin yolunda, peygamberane onun ahlak ve sünnetini yaşatarak, yaşayarak ve yaşatarak, peygamberane yaşayarak, Yücelen ahirette de ona yakın komşu olanlardan eylesin. امين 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 والحمد لله رب العالمين